Bugün 6 Haziran Salı, A1 Capital'den herkese günaydın. ABD tarafında dün açıklanan veriler, yeni siparişlerin yavaşlaması nedeniyle ABD hizmet sektörünün Mayıs ayında zar zor büyüdüğünü ve Fed'in Haziran ayında faiz oranlarını yükseltmekten kaçınacağına dair umutları yeşertti. ABD'de Tedarik Yönetim Enstitüsü Hizmet Sektörü Satın Alma Yöneticileri Endeksi Mayıs'ta aylık bazda 1.6 puan azalışla 50.3'e düşerek beklentilerin altında kaldı. Hizmet sektörü büyümesindeki yavaşlamayı işaret eden verilere ilişkin piyasa beklentisi 51.8 olması yönündeydi. Üretim endeksi yeni siparişlere ilişkin endeks ve istihdam endeksinde düşüş gösterdi. S&P Global'de Mayıs ayına ilişkin hizmet sektörü PMI nihai verilerini deklare etti ve veri 54.9'a revize edildi. Birleşik PMI ise 54.3'e revize edildi. Ardından Fed'in 13-14 Haziran toplantısında pas geçeceği beklentisi %78 olasılıkla fiyatlandı. Avrupa tarafında ise ABD'nin aksine faiz arttırım döngüsünün devam edeceği akıllara kazınmaya devam ediyor. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde, enflasyonda zirvenin görüldüğüne dair henüz net bir kanıt olmadığını savundu. Brüksel'deki Avrupa Parlamentosu'nda konuşan Lagarde, fiyat baskıları güçlü kalmaya devam ediyor. Gelecekteki kararlarımız politika faizlerini yeterince kısıtlayıcı seviyelere yükseltecek şekilde ayarlanacak. Zamanla enflasyonda %2'lik hedefimize dönecek ve faizleri gerektiği müddetçe bu seviyede tutacağız ifadelerini kullandı. ECB yetkilileri tarihi faiz artış döngüsünde sona yakın olduğuna dair mesajlar verse de faiz artışları henüz bitmiş görünmüyor. Yetkililerin de yakından takip ettiği çekirdek enflasyon son 2 ay üst üste gevşese de 15 Haziran toplantısında faiz artışı beklentisi hakim kalmaya devam ediyor. Asya Pasifik tarafında ekonomik verilerin ABD hizmet sektörünün beklenmedik bir şekilde yumuşadığını göstermesiyle önümüzdeki haftaki FOMC toplantısında faiz arttırımına ara vereceği beklentilerini pekiştirdi. Avustralya Merkez Bankası ise beklentilerin aksine faiz oranlarını 25 baz puan artırarak %4.10 seviyesine yükseltti. Avustralya Merkez Bankası yumuşak iniş başarmak için sıkılaşma politikalarına devam ediyor. Asya borsaları ise açılışla birlikte güne düşüşle başladı. MSCI'nin Japonya dışındaki en geniş Asya Pasifik hisseleri endeksi %0.1 düşüşle 514.37'ye geriledi. Tokyo'nun Nikkei %0.22 azalırken Avustralya'nın hisse endeksi günün ilerleyen saatlerinde açıklanacak olan Avustralya Merkez Bankası'nın politika kararı ile birlikte %0.73 değer kaybetti. Brent petrol dün yaşanan yükselişin aksine dünyanın en büyük ihracatçısı Suudi Arabistan'ın üretimi daha da azaltacağına dair yaptığı açıklamanın ardından bugün düştü.
Brent ham petrol %0,3 düşüşle varil başına 76,48 dolara geriledi. ABD WTI ham petrolü ise %0,4 düştü. Yurt içinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası aylık fiyat gelişmeleri raporu ile reel kur endeksi takip edilecek. Yurt dışında Almanya fabrika siparişleri ve Euro bölgesi perakende satışlar izlenecek. Güne dünkü pozitif havanın devamıyla başlamasını beklediğimiz endekse 5500 seviyesini ilk direnç olarak takip edeceğiz. Endekste 5198 seviyesini ise artık ilk destek noktası olarak takip edeceğiz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.